Subuti sıfatlar. Hayat. Diri olmak, Allah Celle Celaluhu devamlı olarak bir diridir. İlim. Bilmek, Allah geçmişi, geleceği, gizli ve açık her şeyi bilir. Kalplerden geçenleri de bilir. Şemsi. Semi. İşitmek. Allah her şeyi işitir. Basar. Görmek. Allah her şeyi görür. İrade. Dinlemek. Allah'ı dinler, dinlediğini yapar. Dilemek. Allah'ı dinler, dinlediğini yapar. İrade. Dinlemek, dilemek. Allah diler, dilediğini yapar. Kudret. Gücü yetmek. Allah sonsuz kudret sahibidir. Her şeye gücü yeter. Kelam. Söylemek. Allah söz sahibidir. Sözünü peygamberlerine duyurmuştur. Kur'an-ı Kerim Allah'ın sözüdür. Tekvin. Yaratmak. Allah yaratıcıdır. Kainattaki her şeyi yaratan O'dur. Var olmasını dilediği bir şey ol deyince hemen oluverir. Var olan bir şeyin de dilediği zaman yok eder. Allah, yeri göğü yaratan, ağaçları donatan, çiçekleri açtıran bir Allah'tır bir Allah. Doyuran her hayvanı, yaşatan her insanı, koruyan şu vatanı bir Allah'tır bir Allah. Allah her yerde hazır. Ne yaparsan o görür. Ne söylersen işitir. Vardır, birdir, büyüktür. Ben Allah'ı severim, her sözünü dinlerim.